Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli çıkışındaki ikinci viyadük mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyir halinde olan 7 araç zincirleme kazaya karıştı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan bir kişinin tedavisi ambulansta yapıldı. Kaza sebebiyle yolun iki şeridi de bir süre trafiğe kapatıldı. Uzun araç kuyrukları oluştu. Ekipler kontrollü şekilde trafik akışını sağlarken kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı.
Gel dostum.
Ben şimdi bir tanesini gösteriyorum. Onu
Drone.